Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. İlk kutumuzu açalım. Hiçbir şey çıkmadı. Tamam olsun. Açtık kutumuzu arkadaşlar. Şimdi savaşçılardan yükseltelim.
Time to blossom. Ready for composting.
Tek hesaplaşma yapalım arkadaşlar yine koltuğumuzda.
Brawn and beauty.
Şimdi keseceğim. Öldüm arkadaşlar. Çok mutluluk oldu. Çok kötü oldu. Of ya.
Watch out, here I come.
Bunu olmayın arkadaşlar. Hadi bu da değil. Çift kişilik oynayalım.
Time for trouble.
Şimdi adam da biraz noob gibi. Ben onu keserim ya. Ay sen sana keserim. Ne yapıyorsun lan? Benim kaçmaktan başka şansım yoktu arkadaşlar. Hayır.
Check out my guns.
Bekle.
Not the face. This is too easy. Selfie time. That's
Ah ya arkadaşlar yendik. Bir sonraki videomuzda Enes abiyle şey olacak. O da demişti zaten. P U B G oynayacağız.
time for trouble.
Aynı anda gireceğiz P U B G arkadaşlar. Çift hesaplaşma az kara.
Hello, hello, hello.
Arena da az ya. Çok sıkıcı. Ala vela vela. Birileri sana batar.
Hello, hello, hello.
Ya bakalım Colt. Lan bitirsene oğlum.
Weed 'em and reap, darling.
Çalmayın kardeş. Ne yapıyorsun? Dal ortaya. Allah Nito Nito Nito. Nito. Nito Nubu. Yok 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 yok.
Çıkıyor ya bu aralar.
Beaten by a boxing botanist.
Aa! Gel bakayım ya Primo gel.
You grow, girl.
Tak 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 tak. Arkadaşlar al. Gel lan. Hadi gel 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 gel. Onu da aldım abi. Bizim işte biraz salak. Yok mu lan? Ha, gel bakayım Poco.
Bloomin'
Tak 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 tak. Onu da aldım. Aha sen
I rose to the occasion.
Ölsün. Allah. Adam mı yok lan? Allah. Benim o bitti. Sen al onu ya. Manyak geri zekalı. Arkadaşlar yendik. Arkadaş biraz kötüydü.
You grow, girl.
Abi şuna bak ya.
Hello, hello, hello.
Arkadaşlar isterseniz kafa topu da atabilirim. Siz isterseniz kafa topu da başlar. Yorumlara yazın isterseniz. Kafa topunda çok iyi değilim. Bunu direkt ben söyleyeyim. Baba Pro'da. O bitti. O bitti. Hadi be. Hadi Ertuğrul. Aa. Hay ben senin takım arkadaşına. Lan. Bizim ayıcığı takip edeceğim. Ayıcık bekle beni. Ayıcıklar kavgası var. Kavgası. Bizim arkadaşım geliyor. Benim ayıcık. Benim ayıcık. Ha kaçmışlar. Kalk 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 kalk. Hua, yendik arkadaşlar. Arkadaşlar şu an daha çok mobil oyunlara ağırlık veriyorum. Bunu söyleyeyim şimdiden.
Asla. <laughs> Pardon arkadaşlar. Kutu geldi. Arkadaşlar bir de ben video çekmeden oynamıştım biraz.
Watch out, here I come.
Yükseltelim koltuğu. Oo, bir şeyler geliyor. Oo, Shelly'yi alayım arkadaşlar. İyi karakter. Yine, yine Nita aldım arkadaşlar. Nita'yı pek sevmem ama ayıcık çok fena. Yukarıdakileri yeneriz, gel. O bende. Allah tamam tamam tamam. Aa arkadaşlar iki iki biraz beleşçilik ama. Çok fena oldu. Allah. Gel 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 gel. Aldım. Ya bari biraz kaçsaydın ya, yazık. Ben iyi oynayalım arkadaşlar yine. İyi oynayalım. Tabii yine oynama var. Aha. Şu an Enes abi bana şey attı. Sonra hemen maça girdi. Onu bekliyoruz arkadaşlar. Savaşı. İzleyelim bakalım arkadaşlar. Nasıl oynuyor. Enes abi izliyoruz. Bu da Nita almış. O El Primo kolay. Desene be. Enes abi biraz noob çıktı arkadaşlar. O da bana bir an bağlandı. Kesene şunu be. Arkadaşlar videoya devam ediyoruz. Enes abi çağırayım.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Enes abi açarsa artık teklisini. Ne yapıyor bu ya? Ben bir onu uyarıp geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar kapısını açmıyor. Savaşıyormuş. Biz de savaşalım. Rosa alacağım.
Flower power! Pedals to the metal!
Hadi bakalım. Bu gibi videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de evdeki bazı yapılan şeylerden de özür dileriz.
Rosa is my name, botany's my game. And bother. You're having a laugh.
Videolardaki aile sesi karışmalarının ailem bizimle dalga geçiyor diyor. Hmm, burada çok uğraşmadık zaten. Daldık direkt.
You go, girl. Pedals to the metal!
Hemen to the metal. Hop. Savaş topu oynayalım arkadaşlar.
Let's do this!
Şöyle değil. Böyle başlayalım.
Hello, hello, hello.
Aa, gidiyorum onu be.
Leave me alone.
Ha, üçünü de ben kestim.
Weed 'em and reach. Ah, fungus. Rosa is my name, botany's my game.
Arkadaşlar önüne geleni ben kesiyorum. Hiç zorlanmadan. O o o. Ne maç bitti. En kısa maç. Arkadaşlar direkt ben yıldız oyuncu oldum.
Go, girl. Time to take care of the weeds.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.